Ramazan, yüreklere dokunan, ruhları sarıp sarmalayan o kutsal ay. Eğer bu mübarek zaman diliminde hayatınızda yedi özel işareti görüyorsanız, bilin ki Allah kalbinize ve evinize bol bereket yağdırıyor. İşte size, ruhunuza umut aşılayacak, gözlerinize sevgi ve huzur sunacak o yedi işaret. Birinci işaret, iftar sofrasının sıcaklığı. Akşam ezanının o derin sesi duyulunca, evlerin pencerelerinden yayılan ışıklar sanki umut meşaleleri gibi yanmaya başlar. İftar sofrasında bir araya gelen aile fertleri, komşular ve dostlar, ellerinde özenle hazırlanan lezzetlerin yanında, yüreklerinde paylaşılan sevgiyi de getirir. Her lokma yalnızca bedeninizi doyurmaz. Aynı zamanda ruhunuza işleyen unutulmaz bir şefkat öyküsüdür. Sofranızda dökülen her tebessüm bir dua gibidir. Kalpler arasındaki o sıcak bağ, Allah'ın rahmetinin sizlere olan sevgisinin en canlı yansımasıdır. Eğer iftar sofranızda sevdiklerinizle paylaştığınız o samimi anları hissediyorsanız, işte bu Allah'ın size bereket yağdırdığının en ilk ve en dokunaklı işaretidir. İkinci gecenin sessizliğinde yükselen dualar gece, karanlık örtüsünü inerken camilerde ve evlerde yükselen duaların sesi yüreklerinize dokunur. Her kelimenin, her dua cümlesinin ardında derin bir sevgi, içten bir umut saklıdır. Gecenin sessizliğinde yalnızca Allah'a yönelip kalbinizi açtığınız o anlarda ruhunuz adeta yeniden doğar. Elleriniz semaya uzandıkça yüreğinizde bir sıcaklık, tarifsiz bir huzur hissedersiniz. Bu ilahi çağrı Allah'ın rahmet kapısını ardına kadar açar, kalbinizdeki her kırgınlık, her yorgunluk onun lütfu ve şefkatiyle silinir. Eğer gecenin bir yarısı dualarınızın kalbinizde yankılandığını duyuyorsanız, bu Allah'ın size olan lütfunun ve bereketinin en samimi işaretidir. Üçüncü Kadir Gecesi'nin mistik ışığı bin aydan hayırlı, bin yıldan daha değerli olan Kadir Gecesi. Bu gecede yıldızların altında sessizce yükselen dualar, kalbinizde parıldayan umutlar gibidir. Karanlıkla bezeli gecede her dua bir yıldız, her niyet bir umut ışığına dönüşür. O an sanki tüm dünya durur ve Allah'ın huzuru kalplerinize nüfuz eder. Gözlerinizi kapatıp kalbinizin derinliklerine daldığınızda, yaşamınızın tüm zorluklarına rağmen yeniden doğuşu, umut dolu başlangıçları hissedersiniz. Kadir Gecesi'nde yaşadığınız o manevi aydınlanma, Allah'ın size olan sınırsız sevgisinin ve rahmetinin bir müjdecisidir.
Eğer o gecede içinizde tarifsiz bir huzur, yüreğinizde sonsuz bir umut yeşerdiğini hissediyorsanız, Allah'ın size bereket yağdırdığının üçüncü işareti gözlerinizin önündedir. Dördüncü, içsel sükunetin derinliği. Günlük hayatın telaşı arasında bile Ramazan ayı size kendinizle baş başa kalmanın, içsel huzurun kapısını aralamanın mükemmel bir fırsatını sunar. Sessiz bir köşede oturup derin nefesler alırken, kalbinizin en gizli köşelerinden Allah'ın varlığını hissedersiniz. O an, zihninizde ve ruhunuzda yankılanan huzur, dünyadaki tüm fırtınaları dindirir. İçsel sükunet, yalnızca bedenin değil, ruhun da tazelenmesidir. Eğer bir an olsun durup, kalbinizin sessiz çığlıklarına kulak verip içsel dinginliğinizi keşfettiyseniz, bu, Allah'ın size sunduğu ruhani lütfunun ve bereketin en derin işaretidir. Beşinci, toplumsal dayanışmanın sıcaklığı. Ramazan, yalnızca bireysel ibadetle sınırlı kalmaz. Aynı zamanda toplumun birbirine kenetlendiği, dayanışmanın ve paylaşımın en güzel örneklerinin sergilendiği bir aydır. Mahalle sokaklarında, evlerin önlerinde, her yerde yardım eli uzatılır. İhtiyaç sahibi olanlara yalnızca maddi değil, manevi bir destek verilir. Bir komşunun gözlerindeki minnettarlık, bir dostun yüreğindeki samimiyet, toplumsal dayanışmanın en güzel yüzüdür. Bu paylaşım, Allah'ın rahmetinin sizlere nasıl ulaştığının, lütfunun nasıl aktığının canlı kanıtıdır. Eğer etrafınızda sevgiyle, içtenlikle birbirine destek olan insanları görüyorsanız, bu, Allah'ın size bereket yağdırdığının beşinci ve en ilham verici işaretidir. Altıncı, yeniden doğuşun ve umudun esintisi. Her yeni gün taptaze umutlarla yeniden doğuşun habercisidir. Sabahın ilk ışıklarıyla uyanmak size hayatın her daim yenilendiğini hatırlatır. Doğanın uyanışı, kuşların neşeyle şarkı söyleyişi, çiçeklerin yavaşça açılışı, hepsi Allah'ın size sunduğu bir armağandır. Geçmişin ağır yüklerinden arınarak geleceğe umutla bakabildiğiniz o an, yaşamınızda yeni bir başlangıcın kapısını aralar. Yeniden doğuş, her gün size sunulan ilahi bir mucizedir. Kalbinizde yeşeren umut, geleceğinize yön veren en parlak ışıktır. Eğer her sabah kalbinizde yeniden filizlenen umutları hissediyorsanız, Allah'ın size olan lütfunun ve bereketinin altıncı işareti, ruhunuzun derinliklerinde yankılanıyor demektir.
Yedinci. İhlas ve samimiyetin en saf yansıması. En değerli işaret, kalpten ihlasla yapılan ibadetlerin ve samimiyetin yansımasıdır. Gösterişten, yapmacıklıktan uzak, yalnızca Allah için yapılan her dua, her ibadet ruhunuzun en saf halidir. O an tüm dünyadan sıyrılıp yalnızca ilahi aşkla sarıldığınız, yüreğinizin derinliklerindeki gerçek sevginin ortaya çıktığı andır. İhlasın ve samimiyetin verdiği güç, kalbinize işleyen en derin ve en gerçek duygudur. Eğer Ramazan boyunca içtenlikle, tüm benliğinizle Allah'a yöneldiğinizi, hiçbir şeyi sakınmadan duygularınızı ortaya koyduğunuzu hissediyorsanız, bu Allah'ın size bereket yağdırdığının yedinci ve en anlamlı işaretidir. Unutmayın, bu yedi işaret yaşamınıza Allah'ın sonsuz sevgisini, lütfunu ve bereketini taşıyan, kalbinizi aydınlatan, ruhunuzu besleyen en gerçek delillerdir. Her iftarın, her duanın, her tebessümün ardında Allah'ın rahmetine açılan bir kapı, size gönderdiği ilahi bir armağan yatar. Her anınızı bu kutsal ayın güzellikleriyle doldurup, kalbinizde daima Allah'ın sevgisinin parıldadığını hissedin. Allah'ın rahmeti yaşamınızda ve kalbinizde hep var olsun. Ramazan'ın bu ilahi atmosferinde her anınızda size dokunan, yüreğinizi ısıtan ve umudu, sevgiyi, bereketi beraberinde getiren o dokunaklı işaretleri hissedin. Çünkü her işaret Allah'ın size olan lütfunun, rahmetinin ve engin sevgisinin birer müjdecisidir. Ramazan yalnızca oruç tutmak, ibadet etmek ya da sofralarda paylaşım yapmak değildir. Bu ay kalplerimizin yeniden doğduğu, umutlarımızın yeşerdiği, hayatımıza ilahi bir ışık ve bereket getiren, duygularımızın en samimi halini ortaya koyduğumuz o özel zamandır. İçinizde hissettiğiniz her sıcaklık, yükselen her dua, paylaşılan her an, Allah'ın size olan sınırsız rahmetinin ve bereketinin canlı, dokunaklı ifadesidir. Her adımınızda, her nefesinizde Allah'ın varlığını ve sevgisini hissedin. Çünkü Ramazan'da gördüğünüz bu yedi işaret, sizi ilahi bir aşkla saran, hayatınıza bereket ve umut getiren gerçek mucizelerdir. Dualarınızın, tebessümlerinizin, paylaşımlarınızın her biri Allah'ın size gönderdiği bir bereket yağmurudur. Ve unutmayın, bu kutsal ay boyunca kalbinizde taşıdığınız sevgi ve inanç size her daim yeni umutlar, yeni başlangıçlar ve ilahi bereketler sunacaktır.